Yapınca en azından ziyaretler gerçekleşiyor, şeyler yapılıyor. İnşallah bu ilimiz adına
Benim genel felsefem şu, kamuda paylaşımdan yanadır.
Eğitim kurumları oluşturduğumuz okullarımız var. Özellikle Urfa'da 4 ayrı yerde açtık. Suriyelileri oralara yönlendirdik.
Bu sene Çanakkale Savaşı'nın değil Çanakkale Zaferi'nin, Zaferinin değil Çanakkale Destanı'nın 100. yıl dönümünü kutluyoruz. Çanakkale hakikaten bir destan. Bu bakımdan bu destanın bütün Haliliye ve bütün Şanlıurfa öğrencilerinin tam manasıyla tanıması ve tanıtması, bilmesi ve anlatması yönünden Haliliye Belediyesi olarak Çanakkale'nin 100. yılı dolayısıyla etkinlikler düzenlemiş bulunuyoruz. Bu etkinliklerin içinde şiir okuma ve şiir yazma, resim, kompozisyon ve tiyatro yarışması şeklinde yarışmalarımız var. Ayrıca 8. sınıf öğrencilerimiz için bir de tüm Urfa genelinde bir bilgi yarışması tertiplemiş bulunuyoruz. Konusu sadece Çanakkale Destanı olan bir bilgi yarışması. Bu bilgi yarışmamızı Sayın Metin İlci Bey'in başında olduğu Milli Eğitim Camiası organize etmektedir. Buradan çıkacak, her dalda çıkacak birincileri çeşitli mükafatlarla, ödüllerle ödüllendireceğiz ve velilerinin iznini alarak Çanakkale'ye götüreceğiz. O havayı bizzat teneffüs etmeleri için. Çanakkale sadece bir savaş değil, Çanakkale Savaşı'nda, Çanakkale Zaferi'nde, Çanakkale Destanı'nda bir nesil gitmiş. Tarihi kaynaklara göre 250 bin tane şehidimiz var. Çanakkale dolayısıyla savaşta cepheye sürülen Galatasaray Lisesi, İzmir Lisesi, Konya Lisesi ve Mekteb-i Tıbbiye o sene mezun vermemiş. O bakımdan öğrencilerimizin, halkımızın Çanakkale'yi tam manasıyla bilmesi açısından Haliliye Belediyesi olarak tarihi değerlerimize ve kültürel değerlerimize sahip çıktığımızın bir göstergesi olarak Bu Çanakkale'nin 100. yılı etkinliğini düzenlemiş bulunuyoruz. Bu gördüğünüz kitapları da bütün kütüphanelere ve bütün milli eğitime bağlı okullara göndereceğiz. Yarışmamızın konusu bu olacak. Sadece Çanakkale Destanı. Bu vesileyle tüm kamuoyuna saygıyla duyururken ben başta Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Metin İlci Bey'e ve onun yakın mesai arkadaşlarına, bütün ilçelerimizde görev yapan tüm öğretmenlerimize ve tüm müdürlerimize bu kampanyamıza tam bir tarih bilinciyle ortak oldukları için, sahiplendikleri için teşekkür ediyorum ve Haliliye halkı adına, Şanlıurfa halkı adına kendilerine teşekkür ediyorum. Şehitlerimizi rahmetle ve onlardan kalan gazilerin torunlarını da minnetle yad ediyoruz ve aziz hatıraları önünde hürmetle eğiliyoruz.
Bugün Haliliye Belediye'mizin Çanakkale Şehitlerini Anma Günü ile ilgili başlatmış olduğumuz bilgi yarışması vesilesiyle buradayız. Haliliye Belediye Başkanımız Fevzi Demirkol Bey'e ve ekibine özellikle çocuklarımız adına, şehrimiz adına ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çanakkale bir ülkenin var olma destanıdır. Bu var olma destanını yeni kuşaklara, gençlerimize, çocuklarımıza yeniden yaşatma adına çok güzel bir çalışma yapıldı. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Gel.
Ben
Çıkışta sizden.